Balık tutmayı gerçekten çok seviyorum. Bak hastasıyım. altı yıldır balık tutmuyorum. yedi yıl oldu belki. Hem su altı avlanmayı çok seviyorum. Hem işte karadan, denizden, tekneden fark etmez. Ama niyeyse her balık tuttuğumda da bir içim acıyor. Duyar için söylemiyorum bunu. Aşırı keyif alıyorum. Bak şu an mesela canım balık tutmak istedi. Ama bir yandan da içim acıyor. Yaşlanıyorum. O kadar tutmuyorsan nasıl hastasısın? İşte fırsatını bul hani şey gibi zamanında. Düşün oğlum, ben babamla her gün Caddebostan sahile inip neredeyse haftanın üç günü karadan, kamışla istavrite çıkardık. İstavriti tutardık, bir kilo bir buçuk kilo giderdik evde kızartır yerdik. Haftanın iki günü üç günü bunu yapıyorduk bak biz. E Avşa'dayken zaten sürekli balık vurup kendim pişirip yiyordum. Ama artık yok yani. Sektir lan. Senin ben I Q oranını sikeyim. Amına kodum salağı.
Bayağı bir abi balık olayına
Bak yaşıyor balık ha. Sektir diyen bak. Yaşıyor balık.
merak.
Şey balığı bu. Turkos balığı. E, karada yaşayabiliyor altı yıl kadar.
Bayağı bir abi balık olayına
Gördün mü nasıl hareket ediyor? Amına kodum salağı.
meraklı. Ben de aslında balık tutmayı çok seviyorum.
Git arkadaşlarına anlat yuvada hadi. İşte o sektir diyen bak. Şu var ya. Tam senlik ha. Bu da balıkçılıkta bayağı kullanılıyor. Bak bir gün merak sararsan al bundan. Gözünü kapatıyorsun. Kendini boşluğa bırakıyorsun. Böyle gözlerin ıslanmaya başladığı an böyle açıldığında aklına ben geleyim, tamam mı? <laughs> Amık bebesi. <laughs> Sıçtın sen. Bütün yayın sana söyleyeceğim amık.
Bakın burada da baş dolar
Siktir diyen sana var ya harbi bulayım bedavaya vereceğim, hediye edeceğim lan, hediye paketine sarıp. Burayı da sana özel gres yağı süreceğim. Ya da yağ da sürmeyeceğim. Yağsız deneyimle.
kutu hazırlamış bize usta.
On numara.